Merhaba, ben Astrolog Demet Baltacı. Bugün 29 Mart Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay yeni ay fazında. Öğlen 13.59'da ay Güneş'le birleşecek ve 9 derece Koç burcunda yeni ay ile birlikte parçalı güneş tutulması meydana gelecek. Güneş tutulmaları güçlü yeni aylardır ve en az önümüzdeki 6 ayı şekillendirecek önemli etkileri açığa çıkarabilir. Ateş enerjisinin güçlü olduğu bir dönemdeyiz. Koç yeni ayı liderlik, girişimler, yeni başlangıçlar, mücadele gerektiren konularda cesaret verebilir. Yöneticilikle ilgili konular, hayatımızda inisiyatif almamız gereken konularda bu dönemde daha fazla kendimizi öne çıkarabiliriz, atak ve girişken davranabiliriz. Kolektif alanlarda da tabii ki bu etkiler mücadele, savaş, liderlik, yönetim gibi konuları öne çıkarıyor. Özellikle öncü burçlarımız daha fazla etki alabilir. Koç, yengeç, terazi ve oğlaklar. Bu burçlarla birlikte kişisel doğum haritalarında öncü burçların 9 derece ve yakınlarında gezegenleri olanlar tutulmadan önemli tesirler alabilirler. Tutulmanın genel bilgileri ve burcunuza olan etkilerini anlattığım videoyu Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz.